Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizi alıp edebiyatımızın devlerinden Kemal Tahir'in inanılmaz bir romanına götüreceğim. Yedek Sevgili. Hazır olun çünkü entrika, yalanlar ve bolca düşündüren anlarla dolu bir dünyaya dalış yapıyoruz.
Ama durun, başlamadan hemen önce küçücük bir hatırlatma. Eğer bu tür edebi derinlemesine analizleri seviyorsanız kanalımıza abone olup o bildirim zilini açmayı sakın unutmayın. Böylece bu keyifli edebiyat yolculuğunda hep beraber ilerleyebiliriz. Yani yedek sevgili dediğimizde aklımıza ne gelmeli? İnsan ilişkilerinin ne kadar ama ne kadar karmaşık olabileceğini gözler önüne seren tam bir klasik. Yalanlar, aşk, dostluk hepsi öyle bir iç içe geçmiş ki resmen bir solukta okuyacağınız bir maceranın içinde buluyorsunuz kendinizi.
Peki romanın tam kalbinde yatan o büyük soru ne? Küçücük, hani ne olacak canım dediğimiz bir yalan kontrolden çıkıp nerelere varabilir? Bir hayatı nasıl tepetaklak edebilir? Gelin hep beraber bu sorunun cevabını arayalım.
Ve her şey, evet her şey sabah kahvenizi yudumlarken gözünüze çarpabilecek sıradan bir gazete fotoğrafıyla başlıyor. Ama işte o masum görünen fotoğraf karesi var ya, aslında karakterlerimizin hayatını darmadağın edecek o büyük kaosun fitilini ateşleyen şeyin ta kendisi.
Sahneye ana karakterimiz İhsan giriyor. Şöyle bir düşünün, bir sabah uyanıyorsunuz, elinize gazeteyi alıyorsunuz ve bir de ne görüyorsunuz? Bir kadınla yaptığınız o gizli tekne kaçamağının fotoğrafı manşetlerde. İşte İhsan'ın yaşadığı tam olarak bu. Ve o an zeki ve her şeyden şüphelenen karısı Cahide'ye yakalanma korkusuyla resmen buz kesiyor.
İşte yalan tam da bu panik anında doğuyor. Gerçekte ne mi olmuştu? İhsan'ın yanındaki kadın Nadide isminde gizemli biri. Ama İhsan o panikte ne yapsın? Aklına ilk geleni pat diye söylüyor. Aa o mu? O benim en yakın arkadaşım Cafer var ya, onun kız kardeşi Nazmiye. Ve bam! O küçücük, masum görünen ilk yalan ağızdan çıkmış oluyor.
Ama bilirsiniz, yalan söylemek biraz şeye benzer. Bir kere başlayınca duramazsınız. Bir yalan peşinden başka yalanları getirir. İhsan'ın bu hikayesinin tutması için de birine daha ihtiyacı var. Bir suç ortağına. Ve bu rol için aklına kim geliyor dersiniz? Tabii ki hiçbir şeyden haberi olmayan, garibim en yakın arkadaşı Cafer.
İhsan hemen soluğu dürüstlüğüyle bilinen sadık arkadaşı Cafer'in yanında alıyor ve o meşhur cümleyi kuruyor. Aile saadetim tehlikede, mahvolurum. Bakın bu çok kilit bir an. Resmen dostluklarını, Cafer'in o iyi niyetini alıp kendi çıkarı için kullanıyor. Tam bir manipülasyon dersi adeta.
Plan basit gibi görünüyor. Cafer gidecek, kız kardeşi Nazmiye'yi bu yalana ortak olması için bir şekilde ikna edecek. Ve böylece bizim iyi kalpli, masum Cafer'imiz hiç istemeden de olsa kendini bu entrika yumağının tam ortasında buluyor. İşler, evet, herkes için fena halde sarpa sarmaya başlıyor.
Fakat İhsan'ın kurduğu bu hani basit plan var ya, çok uzun ömürlü olmuyor, hemen çöküyor. Ama asıl olay da burada başlıyor zaten. Tam o çöküş anında İhsan'ın nasıl bir manipülatif deha olduğunu hep birlikte göreceğiz. Hazır mısınız? İhsan tam oh yırttım diye düşünürken karısı Cahide sahneye çıkıyor ve adeta bombayı patlatıyor. Meğer Cahide boş durmamış, çoktan Nazmiyelerle konuşmuş ve yalanı şak diye ortaya çıkarmış. Ve o can alıcı cümleyi söylüyor, Nazmiye pazar günü evden dışarı çıkmadı. İşte bu, tam bir kriz anı.
Peki normal bir insan ne yapar? Panikler, kekeler, özür diler. Ama İhsan, hayır. İşte burası onun o inanılmaz zihinsel çevikliğini, o kıvrak zekasını gösterdiği yer. Yakalandığı o saniyeler içinde durumu %100 tersine çeviriyor. Suçlu pozisyonundan çıkıp bir anda olayı çözen yardımcı arkadaş rolüne bürünüveriyor.
De işte geliyor. İhsan'ın o dahiyane, hatta cüretkar ikinci yalanı. Diyor ki, o fotoğraftaki kadın benim sevgilim değil ki. O bizim Cafer'in gizli aşkı. Ben de sadece arkadaşıma çöpçatanlık yapıyordum, yardım ediyordum. Gördünüz mü? Sadece kendini kurtarmakla kalmıyor, bütün suçu anında en yakın arkadaşının sırtına yüklüyor. İnanılmaz.
Ve işte İhsan'ın bu akıl almaz yalanı sadece günü kurtarmıyor. Aynı zamanda romana o meşhur adını veren trajikomik bir konsepti de hayatımıza sokuyor. Yedek sevgili kavramını. Peki nedir bu yedek sevgili? Yani en kritik nokta aslında bu. İhsan'ın kendi kaçamağını örtbas etmek için Cafer'e biçtiği bir rol bu. Hani derler ya günah keçisi. İşte tam olarak o. Cafer artık resmen İhsan'ın aşk hayatının yedek kulübesindeki oyuncusu.
Bir saniyeliğine kendinizi Cafer'in yerine koyun. Sakin, dürüst, kendi halinde bir adamsınız ve bir sabah uyanıyorsunuz, hiç tanımadığınız bir kadının gizemli aşığı rolü size yapışmış. Ne kadar ironik değil mi? Artık onun kaderi tamamen İhsan'ın yalanlarına ve oyunlarına bağlı.
Ve şimdi hikayede vites yükseltiyoruz, son perdeye geçiyoruz. Çünkü artık olay basit bir sosyal utanç, bir aile krizi meselesi olmaktan çıkıyor. Çok daha ciddi, hatta ölümcül bir tehlike kapıda.
İhsan'ın eline tam iki tane mektup geçiyor. Bir düşünün, bir tanesi sevgilisi Nadide'den geliyor, romantik bir buluşma teklifi, hem de parolalı falan, kulağa hoş geliyor değil mi? Ama ikinci mektup, isimsiz birinden gelen ve o buluşmanın aslında kıskanç bir koca tarafından kurulmuş ölümcül bir tuzak olduğunu söyleyen bir uyarı. Korkunç bir ikilem.
İhsan kendi canı için tir tir titriyor tabii. Ne yapsam ne etsem diye düşünürken telefonu çalıyor. Arayan kim dersiniz? Cafer. Ve ne istiyor? Artık şu meşhur gizemli Nadide ile tanışmak istediğini söylüyor. İşte o an İhsan'ın gözleri parlıyor. Çünkü bu, o korkunç tuzağı test etmek için önüne gelen altın bir fırsat.
Ne İhsan, o buz gibi soğukkanlılığıyla Cafer'e şunu söylüyor: bu gece benim yerime bir randevuya gideceksin. Bu cümlenin rahatlığına bir bakar mısınız? Aslında ne kadar içeri gidebileceğinin, en yakın arkadaşını nasıl bir tehlikenin ortasına atabileceğinin kanıtı bu.
Ve sonunda olan oluyor. İhsan sudan bir bahane uydurup hiçbir şeyden haberi olmayan masum arkadaşı Cafer'i o tehlikeli olması muhtemel randevuya yolluyor. İşte bu noktada Cafer artık sadece bir yalanın figüranı değil, ölümcül olabilecek bir oyunun piyonu. Kelimenin tam anlamıyla bir yedek sevgili.
Ve işte şimdi top sizde. Sizi tam da bu kışkırtıcı soruyla bırakıyorum. İhsan'ın yaptığı neydi? Sadece köşeye sıkışmış, çaresiz bir adamın kendini kurtarma çabası mı? Yoksa bu bir dosta yapılabilecek en büyük, en affedilmez ihanet mi? Ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki hikayenin sonunda Cafer'e ne olduğunu, bu inanılmaz karmaşık düğümün nasıl çözüldüğünü burada anlatmayacağım. Bunun cevabını öğrenmenin en güzel yolu Kemal Tahir'in bu şaheserini elinize alıp bizzat okumak. Eğer bu analizimiz hoşunuza gittiyse edebiyatımızın daha nice incisini birlikte keşfetmeye devam edelim, ne dersiniz? Bunun için tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak ve o bildirim zilini aktif hale getirmek. Bir sonraki edebiyat sohbetimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.